Selamünaleyküm emmi, nasılsın?
Aleyküm selam Abdullah Beyciğim, aleyküm selam.
İyisin. Ne var ne yok?
Gözlerini öperim, iyilik güzellik.
Senin görevin ne bu köyde?
Bu görevim burada emekliyim, burada arazımın başında oturuyorum.
Arazinin başında muhtarlık var mı sende?
Ha. Yok.
Yok, muhtar nerede?
Muhtar bıraktım.
Sen muhtarlığı bıraktın.
Ha.
Yeni muhtarımız nerede?
O Elazığ'da oturuyor.
Ha, Elazığ'da. Bu köy hangi köy?
Ügürük.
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 Kaç hane var bu köyde?
Şimdilik 5 hane.
5 hane.
He. Şimdilik 5.
Önceden kaç haneydi?
15-20.
20 haneydi.
He.
Hele bu köyü bir tanıt bize. Neyle geçimi, neyle, neler yetişiyor burada?
Vallahi geçimi ceviz vardı.
Evet.
Ekseriyet bizim ilkten beri İstanbul'dan.
Evet.
İstanbul'a gidip çalışıp gelip yani burada geçimini yapmaktı.
Burada yerler. Oh.
Şimdi cevizimiz var bol, nar bol, üzüm bol, incir bol.
Oh, oh, oh.
He, bunlar bol bizde.
Maşallah Allah vermiş ya. Bu hangi köy? Şu gözüküyor.
Orası Kayapınar.
Kayapınar.
Evet.
Eski ismi?
Ermiye.
Ermiye. Karşı köy?
Avut.
Avut. Yeni ismi?
Yok.
Yok.
Tamam.
Şurada bir tane köy var. Harabe olmuş.
Ramik.
Ramik. Harabe olmuş.
Ramik. Ramik.
Onun altı
Orası şey bizim Tilek.
Tilek mi? He, Tilek köyü.
Tilek köyü.
Bu taraf Samaktu. Böyle gidiyor köyler.
Samatlı, Uslu, Bekerme, Dikmen böyle gidiyor.
Oh oh. İyi, nasıl geçim, hayat nasıl burada? İyi mi?
Ben emekliyim. Burada
Tadını çıkarıyorsun yani.
güze kadar oturuyorum. Gidin İstanbul'da çocuklarımın yanına gidiyorum.
İyi, sana teşekkür ediyoruz.
Ben de gözlerini öperim. Allah razı olsun canım.
Hadi kendine iyi bak Emre, hadi. Selamünaleyküm teyze.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, siz nasılsınız?
He, seni önce bir tanıyalım teyze.
Tamam.
Evet teyze.
Ömer Bey'in hanımıyım.
Ömer Bey'in ismi ne?
İstanbul'da oturuyor, Karakaya.
Ömer Karakaya'nın hanımı.
Evet, evet.
İstanbul'da oturuyorsun, yazın mı geliyorsun?
Yazın ilk Mayıs'ta, Mayıs'ın 10 gibi buraya geliyorum.
Evet.
Sonbaharda gidiyorum.
Sonbaharda bu güzel bahçeyi yazın mı yetiştiriyorsunuz?
Evet.
En güzel bahçe herhalde köyde sizin değil mi?
Evet, evet.
Vallahi teyze incirleri yedik. Cevizleri de çaldık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Helal et hakkını.
Yok, afiyet.
Ömer Bey'e de selam olsun burada. Bir de bir şöyle bir kameraya el salla.
Aleykümselam.
Medya TV'de izlersin kendini.
Oldu. Tamam, teşekkür ederim.
Üyülük köyünden Ebu Bekir Öztürk.
Kaç yıldan beri bu köyde?
Doğuştan ben buradayım. 1900 gitmiyor.
İstanbul'a gitmiyor musun? Gitmiyorsun. Hep burada. Çoluk çocuk var.
Hep burada. Çoluk çocuk hep gurbette.
Gurbette.
Evet.
Emekli var mı?
Yok.
Yok. Yenge?
Yenge burada.
Bir tane mi iki mi?
<laughs> Bir tane iki tane.
Bir tane. Bir el salla.
Bir tane beş seviyiz. <laughs>
Bir el salla kameraya.
Bir tane besleyemeyiz. Güle güle.
Çok kıskancım, gözün oynar çekemem. Senin için belli olmaz sevdiğim, için başka dışın başka bilemem. Leb demeden leblebi anlarsın, mahzun yüzün gören der ki çok safsın. Halbuki sen tilkilerden kurnazsın, beni böyle dertten derde sanarsın. Leb demeden leblebi anlarsın, mahzun yüzün gören der ki çok safsın. Halbuki sen tilkilerden kurnazsın, beni böyle dertten derde sanarsın. Nere gitsen hemen orada biterem, kem gözlerden seni alıp çekerem. Her telden çalıp oynarsın sevdiğim, özün başka sözün başka bilemem. Nere gitsen hemen orada biterem, kem gözlerden seni alıp çekerem. Her telden çalıp oynarsın sevdiğim, kendin başka için başka bilemem. Leb demeden leblebi anlarsın, mahzun yüzün gören der ki çok safsın. Halbuki sen tilkilerden kurnazsın, beni böyle dertten derde sanarsın. Leb demeden leblebi anlarsın, mahzun yüzün gören der ki çok safsın. Halbuki sen tilkilerden kurnazsın, beni böyle dertten derde sanarsın.